Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Cicciobello açacağız. Şimdi bunu koltuğu şuradan kesildi. Bir dakika. Sizin için bu videoların devamı gelsin istiyorsanız abone tuşuna basın. Şimdi açmaya devam ediyoruz. Açılıyor. İşte karşınızda Cicciobello var. Birinin şuralarından açabiliyoruz mu? Ha, açıldı. Koparsam hepsi bir anda pat diye yere düşer mi? Ay. Arkadaşlar biri. Hop iki. Hop üç. Hop. Bunu kulağına koyunca bebek rahatlıyor mu ne? Bunun pili yok değil mi? Cicciobello'muzu alalım. Ay Cicciobello. Sen şurada bekle. Şimdi ben emziği de var göstereceğim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Gidip kesecek ya. Çıkıyor. Ha, emziği çıkardık arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bunları da açacağız. Sonra şimdi göstereyim. Makas nerede? Görüyor musunuz? Dakika. Ben bile zor açıyorum. Bu galiba çıkacak. Bu çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Olmuyor. Son bir tane çıkardı. Şey kaldı arkadaşlar. Bağlı. Bu çıktı arkadaşlar. Bunu böyle kulağınıza takacağınız bebeğiniz her atıyor mu diye bakacağım. Son olarak iğne kaldı. Kesin. Hadi. Şöyle mi? Çıktı. Bu çıktı. Şimdi bunu çıkaracağım da nasıl? Baba yardım edebilirsen. Kutu çıktı. Bunu şöyle koysam.
Arkadaşlar şimdi oynamayı göstereyim mi size? Şunları da açalım. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Galiba bu ilacı arkadaşlar. Açıldı. Olmuyor. Elim acıdı. Arkadaşlar nasıl içiyorum? Siz böyle ağzına tıkıyorsunuz ya. Kesildi. Galiba. Bu da sütü galiba. Yine göstereyim. Şimdi en son olarak hazır mısın? Bunu kestiğimde oynamasını gösteriyor. Çok beğeneceksiniz bu oyuncağı. Abone bile olabilirsiniz. Çok beğenirsiniz. Sonuncusu geldim. Bu da galiba şey. Oynamaya gösteriyorum. Bir dakika, bebeğimi bir ters çevirelim. Arkadaşlar ağlıyor. Gel bakayım. Hemen ilaçlarını verelim. Gel bakalım. Hazır mısınız? Bakın şimdi. Hasta oldu. Ona ilacını içti. Tatlım. Şimdi diğer ilacını verelim. Arkadaşlar hasta oldu çocuk.
Sütünü de içirelim. Nasıl yemek koyarsan tutamıyor mu? Emziğini al. Kulağını getir. Bakın arkadaşlar, bunu böyle sokacağız. Bakın. otuz beş derece. Olmadı.
Orada yok.
Böyle. Gel bakalım Cicobello. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada bunun adını söyleyeyim mi? Cicobello. Olmuyor. Günaydın. Gel bakalım sana mamalarını içirelim. İlk önce sütünü içsin, sonra ilaçlarını veriyorum arkadaşlar. Yanakları kızarınca hasta oluyordu bu arada. Gerçekten bu çocuğun ağzına gidiyor mu? Nerede? İlacını da veriyoruz Cicobello'cum.